Burada olduğum süre boyunca bu tarz şeyler dinliyorum. İngilizceden de İspanyolcadan da çok sıkıldım. Zaten onların arabeski var mı bilmiyorum. Varsa da bu kadar arabesk değildir. O yüzden güllü. Hazırlandım çünkü harika bir yere gidiyoruz. Cennete. Umarım günün geri kalanında... Ay bu ne? Umarım günün geri kalanında video çekmeyi unutmam. Çünkü birkaç gündür odada başlayıp <laughs> asla devam etmiyorum. Bitiyor. An itibariyle bu hayattaki en korkunç şey ne biliyor musunuz? Canınızın en çok sohbet etmek istediği anda tanıdığınız herkesin meşgul olması. <laughs> Kimseye ulaşamıyorum. Sıkıntıdan patlayacağım. Sabahtan beri bütün dilleri unuttum. <laughs> Bildiğim bütün diller silindi kafamdan. <laughs> Farsça bir müzik buldum, sabahtan beridir onu dinliyorum. Neyse, dün ders programımızı öğrendim ve bugün saat yedide dersimiz var. Akşam yedide. Sabah yedide olmasından iyi tabii de hani bu yüzden tatil günüm gibi bir şeydi bugün de, sıkıntıdan geberdi. Bu ve bu, hatta çoğu zaman bu <laughs> sürekli üstümde ama çok seviyorum hepsini. Bence sevdiğimiz kıyafetleri her gün giydiğimiz için yargılanmamalıyız. Bu açıklamayı kime yaptığımı bilmiyorum. Zaten kimse yargılamıyor. <laughs> Ama yargılayan varsa yargılamaz. Size şok edici ama bir o kadar da şaşırtıcı olmayan bir şey söyleyeceğim. Bugüne plan yaptık ve dışarıda yağmur yağıyor. <laughs> Wow.
Buradan başlayalım bence, şöyle gidelim.
Sen nasıl hallediyorsun kız para işlerini?
Tamam mı?
Ay çok kötü kokuyor.
At babamı.
Karga da var, akıllı da var.
Ben koku almıyorum.
Şaka mısın?
Burnum akıyor <laughs> soğuktan.
Çok büyük değiller mi?
<laughs>
Dar bir de değil mi? Bunlar için çok dar bir yer.
Yok be.
Ama zaten hareket ettikleri yok bak. Çok garip.
Hayvanlar hakkında lütfen kötü şeyler düşünmeyin artık.
<laughs> Şu minik kuşa bakın.
Yani.
Bu, bu nasıl? <laughs> Küçücük kuşa niye tavuk veriyorlar?
Kestrel bu. Bilmem ne Şahin diye geçiyor bize de.
Oha minicik. <laughs> Cool'u espri mi yaptın?
Burada da ördek var. Burada da ördek var.
<laughs> Çok iyi. Ay şu güzelliğe bak.
Bak burada da kaplumbağayı kaplumbağayı görüyor musun? Ördek var.
Harikalar.
Yeşil başlı ördek var burada.
Yeşil başlı ördek ne be? Ha ördek. Ay niye kaplumbağa geldi aklıma?
Ördek ve yeşil başlı. <laughs> Yeşil başlı ördek gibi.
Yeşil başı olan bir ördek. <laughs>
Tavus kuşları kaçmış. Affedersiniz. Orada da aa tavus kuşu var orada açıkta.
Nerede? Hadi
Erkeği,
Açıkmış açık.
gidelim.
erkeği var orada bak.
Onların hepsi açık.
Ay,
İşte kuyruğunu göremedim.
Ha, mavi olan erkek erkek.
ben hiçbir şey görmüyorum bu arada.
Aa yaban domuzu yok lan.
Aa, gördüm.
Domuz da değil bunlar ha.
Bunu çekeyim.
<laughs> Demek bunları yedik ha.
Ay çok çirkin.
Çok tatlılar ya. Böyle minicik böyle şey tilki gibi.
İyi, ben bunları pembe biliyordum.
Ya, bu aynı tür değil mi?
Çok çirkin.
<laughs> Bu sanki böyle çıksa hepimizi döver gibi. <laughs>
Çok çirkinsin ya.
Evet bu arada.
Ya söyle artık, yazık.
Yine hayvan fikri.
Onlara
Avustralya zamanında çok fazla emu var diye emulara savaş açıyor. Savaş şu böyle bir jiple askerleri bindiriyorlar. Hadi. Valla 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 bir ilerliyor.
ne?
Yavaş çek. Valla valla bir ortaya geldi. Gel gel.
Valabi ne kız? Hangisiydi o?
Şey ne var? Bak yazmışlar orada. Bak orada.
Ya ne bu? <laughs>
Gözlük takmayarak çok değişik.
İler, ileride de bak bir tanesi yeni geldi. Tavşan.
Ha?
Vahşi tavşan mı?
Hare, hare deniyor.
Ya bu çok tipsiz.
<laughs> Sürücü gariban ya.
<laughs> Yazık ya.
Öleceğim sana.
Yan taraftakiler ne öyle?
Ay bu ne?
Ben vlog çekmek.
Oradakini gördün mü?
<clears throat> Çok
Tapir.
Bence
tipsiz
Büyük olan.
domuz.
ya.
Neydi?
Tapir tapir. Domuzla akraba da domuz.
Şey benzemiyor mu?
Kapibara çektin değil mi gitmeden?
Hı hı.
Eşek mi?
He.
Çektim çektim.
Kulakları.
Oo, ben kamerayı açana kadar o evine girdi.
Ha. Bunlar ne? Bunlar da bir tür kuş işte.
Selam. Bir tür kuş, evet. <laughs> Aslan nerede?
Fotoğraf çekilebilirsiniz.
Aslan.
<laughs> Maksimum bu.
Nerede ki?
Lion'un.
He, <laughs> ya bu mu? Ben aslanı görmek istiyorum.
Aslan direkt burada.
Oo. Ha!
<gasps> Oha! Ne kadar cool.
Çok güzel.
Yemin ediyorum asillikten ölecek.
Wow. Ama şu
Yani
Ay ne bu?
cam.
böyle uyumak nedir?
Poz veriyor, poz veriyor, poz veriyor. <laughs> Bak kafayı kaldırdı.
Çekin çekin.
Çok tatlı.
Bir de acarık bak şeyin üstünde.
Ay dur. Arka kameramı nasıl açacağım?
Bak görüyor musun? Yağmurdan tam.
Camlar çok. Ha evet.
Görmüyoruz, görmüyoruz.
Bunu kedi gibi besleyenler var.
Tın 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 tın. Neye wow? Wow. <laughs> Gerçekten.
Oha.
Selam.
Şov. Aa dil çıkarıyor bize. Dil mi o?
Terbiyesiz.
Öpücük atıyor.
<laughs> Sıcak atıyor.
Hi.
Ya çok güzel. Yağmurlu, romantik bir hava.
Wow, iki tane.
Aa o da gelsin, o da gelsin.
İki tane. <laughs>
O tarafa gidip.
Şimdi çıkacak gibi. Ay bu yağmur olmasaydı.
Gel gel biraz. Gel gel gel.
Ay korktum.
Gerçekten ya.
<laughs> Bu yağmur olmasa çok güzel olurdu.
<laughs> Anca götünü görebiliyoruz. Çıkar lan kafanı.
Buradan daha iyi ama.
Niye?
Buradan daha iyi çekiliyor, çekiyorsun.
Çıkarttık.
Evet.
Neyse. Ben de birkaç adım geri çekeyim.
Hi.
<laughs> Ay bu pembe ağaç.
Beni de çeksene.
İnanamıyorum. <laughs> Çok salaklar.
Orada konuşan bir şey var.
Yukarıda saksağan, saksağan konuşuyor yukarıda bak ağacın tepesine bak.
<laughs> Aa, <laughs> şu.
Hani buranın hayvanı, normal hayvan o yani. <laughs>
Evet. <laughs> Normal hayvan.
O ilgi istiyor.
Çok üzücü.
<laughs> Ben buranın yerli, ben buranın çocuğuyum abla, bana da bakın.
<laughs> Tamam tamam, seni de gördük. <laughs> Çok salak. Bizim çaba.
Gel.
<laughs>
Duruyor değil mi hala gitmedi?
Saçını biraz düzelt.
Selam kurt. Pişt, pişt. Buraya bak. Zebra. <laughs> Az önce zebra deyince bakmıştı.
Bunlar kuğular.
Güzel çıktı sesi.
<laughs> Mükemmel bir hayvan bu ya.
Orada duruyor. Ay hiçbir şey görünmüyor
Dikkatini çekmeye çalış.
Bekle bekle. Bir süre bekleyelim.
ya. Dikkat edin. <laughs> Bu cam olmasaydı ne olurdu biliyor musun?
Ben bir süre böyle bekleyeceğim.
Çekeceğim mi acaba?
Gel buraya.
Beni çeksene kaplanı beklerken Aycan'ı.
<laughs> Kaplanı beklerken.
Bunu, bunu, bunu tutun biriniz bunu Aycan'ı.
Ne bu, dizi adı mı?
On fotoğraf.
İşemek.
Bunu da çekmeyin ya.
<laughs> Hayır çekeceğim.
Ayıp ya, yazık.
Kaplan, kaplan, kap, kaplan, kaplan, kaplan.
<laughs> Ne izliyoruz ama. Anlandılar sanki. Bak bak bak.
Anası çağırdı. Git git. Mama mama.
Bak orada arada iki tane ördekçik var.
Seni de çektim mi?
Flamingolar.
Evet.
<laughs>
Sevmem mi? Bunlar oraya gitti.
Yani çok özel bir ilgim yok açıkçası.
Ben çok seviyorum bunları.
Ya çok güzeller. Renklerini çok sevdim. Gerçekte gördüğüm için artık daha çok seviyorum.
Ha.
<laughs> Wow.
Çok şey yani özel.
Almak. Ay. Oha o ne? Sonuç olarak yağmurda yapılabilecek en kötü aktivite hayvanat bahçesine gitmek. <laughs> Şaka şaka, çok eğlendim. Ama saçlarım çok eğlenmiş durmuyor. Böyle.